Arkadaşlar Emin. Gel iki kişi gel. Oktay.
Yine şafak söktü, sunam uyanmaz. Hasret çeken gönlüm derde dayanmaz. Çağırırım sunam, sesim duyulmaz. Uyan sunam uyan derin uykudan.
Evlenmemiş gençlik bekarlar. Biz 25 ile 45 yaş arasında 25 tane köyde bekar gencim var. Sorunumuz büyük. Gençlerin bekar olmasından, köyümüzdeki nüfusun azalmasından 400 nüfustan 200 nüfusa düştük. Göç başladı. Kızlar dışarı gittiğinden gençlerimiz de diyor ki biz vatanımızı, köyümüzü terk etmeyiz. Bu köyde kalmak istiyoruz. Bize muhtarım hep defalarca, günlerce zaten bu sorunları dile getirdiler. Bu sorunları da biz bugüne de aşıdık. Beklentimiz üst kademede Cumhurbaşkanımıza, Başbakanımıza bu konuda diyorlar ki nüfusa çoğaltalım, en az 5 çocuk. Biz buradan söz veriyoruz ki Cumhurbaşkanımıza bu gençlerin hepsi beşer çocuk yapacağının sözünü veriyoruz. Cumhurbaşkanımız, Başbakanımız bu konuda bize yardımcı olsun. Onlardan çok teşekkür ediyoruz. Köyümüzün sorunu budur.
Sorunumuz gerçekten büyük bir sorun ama sadece bizim mahallemize has bir sorun değil. Bir İç Anadolu'ya, Ege'ye, Marmara'ya ve özellikle Akdeniz bölgesine baktığınızda kırsaldan şehir merkezine doğru büyük bir göç başlamış durumda. Ne yazık ki biz buna beyin göçü de diyebiliyoruz.
Çarenin ne olduğunu bilmiyoruz ama bu gerçekten analiz edildiğinde terörden daha büyük bir sorun, büyük bir bela bizce. Çoğalmayan nüfus, yaşlanan bir nesil var. Bunun çözülmesi için şehirleşmeye meraklaşmanın, büyük şehre olan özentinin artık nasıl yok edileceğini ben bilmiyorum. Buradan yetkililerimize bu yüzden sesleniyoruz. Onlar gerekli çalışmayı yapacaklardır. Çok güzel bir coğrafyada yaşıyoruz. Gerçekten bu toprakları terk etmek istemiyoruz. Lakin üçer beşer gençlerimiz evlenecek kız muhatap bulamadıkları için asgari ücretle şehir merkezinde yaşamaya razı oluyorlar ve gidiyorlar. Ki yaşı biraz daha geçip yok artık buraya kız gelmeyecek diyerek umudunu kesen, umudunu yitiren gençlerimiz şehre göç ediyor.
Ben de anlattıkları gibi mecbur kaldım. Hani şu an köyde oturmuyorum. Bunun sebebi de köyün dışından bir kız getirmek istediğiniz zaman gelin olarak uzak mesafe, Irak gözüyle, işte geçim kaynakları sıkıntılı diyerekten gelmek istemiyorlar. Aslında hani biz aile olduktan sonra geldikten sonra da köyüme geldiği zaman aslında gitmek istemedi. O da bir gerçekti. Ama şöyle bir durum var. İnsanların ilk bakış açısı uzak, Irak, iş sıkıntısı yaşarız. Hani köy hayatı nasıl olur diye. Malum eğitim sistemi de kızlarımızın belli bir yaşa gelmesini sağlıyor.
Köydeki gelir.
İnsanlar okuduğu için de köyde yaşamak pek istemiyor. Bu da bir gerçek.
Kuzum işte köyde kızlar eskidenki kızlar da köyde kalmıyor, aşağı gitmeyi istediler, gittiler. Köyde yeni nesillerde okuyor, okuyanlar da bizim burada gençleri tavsiye etmiyor. Okulda buluyorlar. Okuyan okulda evleniyor, orada bulup evleniyor. Bizim köyümüzün gençleri de işte evlenemedi. Dışa gidiyoruz, işte kalmadı. Dışa gidiyoruz kuzum, dıştan da gelmiyor. Arıyoruz, gelmiyor kuzum. Gençlerimiz hep evlenemedi. Çocuk sesi kalmadı kuzum. Hiç. Evlenemediler, duruyorlar. Bunlar nasıl evlenecek bir düşünüyoruz biz. Bir yerden bir şey duyuyoruz, gidiyoruz, olmuyor. Kuzum bir yardım işte. Başbakanımızdan bir yardım istiyoruz. Bu gençleri, çocuk sesi istiyoruz yavrum. Çocuk sesi istiyoruz. Gençlerimizi vermek istiyoruz. Allah
Öyle bir şey ki ceyiz sandığında hayalleri gibi gelinlikleri de tozlanıp kalmasın.
istiyoruz.
Kız bekliyorum. Kız gelmesini bekliyorum. İnşallah gelir Allah'ın izniyle. Biz umutluyuz devletimizden, yetkili kişilerden.
Hayırlı gelin istiyoruz. Hayırlı gelin istiyoruz. Hayırlı gelin istiyoruz. Sözümüz söz, 5 çocuk. Gelin istiyorum. Bebek sesi duyamaz olduk artık. Bebek sesi duymak istiyoruz.